Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abone olduklarımı göstereceğim sizlere. Öncelikle Mina TV'den başlayacağım. Mina TV Barbie'lerle ilgili videolar çekiyor ve Barbie'lerle ilgili challenge'lar yapıyor. Şöyle nerede? Koymuştum aslında ama çıktı. Ha, şurada. Mina TV'ye abone olmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Mina TV Barbie'lerle ilgili böyle videolar çıkıyor ve soru cevap videosu, challenge'lar çekiyor annesiyle. Ve çok seviyorum ben onu. YouTube 1000 abone olmuş. Siz de lütfen beni bir aboneye kadar yapın, gönderin beni. Sizi çok seviyorum. Mina TV'den şu videosunu izleyin. 1000 abone. Şunu izleyelim. Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar, reklam.
Arkadaşlar, Hoş geldiniz.
Reklamı geçtim arkadaşlar.
Bugün gerçekten benim için ve kanalımız için çok özel bir video olacak bugün.
O kişi
Gördüğünüz gibi 100.000 abone özel video yapıyoruz.
Arkadaşlar lütfen beni de 1000 abone yapın.
Aslında
Lütfen arkadaşlar, sizi buradan çok öpüyorum. Şöyle akşam olduğu için tipimi gösteremedim. Çok özür dilerim ama yani çok akşam ve ışık yok. Neyse, devam.
Abone falan geçtik. Bayağı bir geçe kaldı bu video. Kusura bakmayın bunun için gerçekten. Bir türlü çekecek fırsatım falan olmadı arkadaşlar. Affedin beni o yüzden. Butonumuz da geldi.
Bir devam. Bir şey yaptım da.
Arkadaşlar, kanala başlarken 100.000 abone değil 10.000 abone bile benim hayal edemeyeceğim bir rakamdı. Ve hani başlarken böyle hadi acaba YouTube'a başlasam mı falan diye düşünmüştüm. Ve şu an diyorum ki iyi ki başlamışım.
Arkadaşlar çok güzel.
Hedefleriniz varsa mesela YouTube'a falan video yapmak istiyorsanız asla hayallerinizden vazgeçmeyin.
Arkadaşlar işte bu arkadaşlar.
Çünkü ben ilk başladığımda çok az sayıda abonem vardı.
Diğer videolarını izlemek isterseniz zaten şöyle göstereyim. Çok güzel bir videoları var. Böyle 100. bölüm falan, kaçıncı bölümleri gösteriyor. Ve minişlerle epey sevmiş. Bunları diğer videolarımda görmüş dermiş miydim bilmiyorum. Kaybetsu, arabamız çekti. Bir de şunu dinletmek istiyorum size. Devam. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Hem kısa hem çok güzel. Bitti. Çok güzeldi. Ve Nişan Kupeki. Bu neydi ya? Cupcake TV. Sonra LPS Macarons TV. LPS Macarons TV. Bu da çok güzel bir kanal. Fonemen TV. Bu da çok güzel. Ve herkesin bildiği gibi Dilerkent, Delimine, Bizim Hikaye, Bu Dünya Oyuncak, Yeni LOL açılımları, Betül Çakmak, Barbie Türkiye. Bunu arkadaşlar böyle çok güzeller bence. Gel. Haydi Diyarlar, Haydi Diyarlara. Bunların iki tane kanalı var. Şu birincisi. Bu. Oha diyorum. Başka başka. Tamila. Sonra diğer abimin abone oldukları kişilerdir. Bunlar benim abone olduğum kişiler. En çok izlediğim Dilan Kent var. Sonra LPS Macarons TV. Sonra Minişer Cupcake TV. Sonra Minişer LPSM. Sonra başka daha çok izlediğim Oha diyorum. Bunları en çok izliyorum. Ve bu kardeşim izliyor. Ben izlemiyorum. Kanalımıza gidelim arkadaşlar. Kanalımızı ve arkadaşımın kanalına bakıyoruz. Yeni açtı kanalını. O da Eda Nur Alaca TV gibi ama beni o Viyan Denizol TV. Bu da bir YouTuber aksesuarları tanıtıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Abone oldum ona. Şöyle gidelim. Bu da diğer arkadaşımın kanalı. Bu da diğer videolarımda gösterdiğim kanal. Şu, bu videoyu izlemeyen vardır.
Melisa.
الو.
Arkadaşlar, bu da Melisa Atlıların kanalı. Bu da arkadaşım mesela kendini kendini tanıtıyor arkadaşlar burada.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bu kaçıncı videom olduğunu bilmiyorum.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, benden kopya aldı bu videoyu. Ben söyledim kendini tanıt diye. Kopya aldı benden.
Tanıtmamıştım çünkü.
Onun için buna dislike atmak istiyorum ama benimkisi like ve dislike yok. Maalesef. Yoksa atardım dislike. Ben ona abone değilim şu an çünkü 14 abone, ben daha 5 abone miyim nedir ya? 54 videosu var. Arkadaşlar, video bu kadar da like olmayı, abone olmayı unutmayınız. Hadi hepinize görüşürüz.